Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle doğal sayılarla bölme işlemleri yapıyoruz. Bölme işlemi bir sayıdan başka bir sayının kaç defa çıkarılacağını hızlı olarak bulma işlemidir. İlk örneğimiz üç basamaklı bir sayıyı bir basamaklı bir sayıya bölme işlemi. yüz otuz altıyı sekize bölüyoruz. Bölme işlemine başlarken sayının en sonundaki basamaktan başlıyoruz. üç basamaklı bir sayı, birler, onlar, yüzler basamağı. Bölme işlemine yüzler basamağından başladık. birin içinde sekiz. birin içinde sekiz yok. on üçün içinde sekiz bir defa. Çarpma işlemi yapıyoruz. bir kere sekiz, sekiz. sekizi üçün altına yazdık. Çıkartma işlemi. on üçten sekiz çıktı, beş kaldı. altıyı aşağı indiriyoruz. elli altının içinde sekiz. yedi defa. yedi kere sekiz, elli altı. altıdan altı çıktı, sıfır kaldı. beşten beş çıktı, sıfır kaldı. Yaptığımız işlemin doğru olup olmadığını kontrol edebilmek için bölünen sayı, bölen sayı, bölüm. Bölen sayı ile bölümü çarpıyoruz. on yedi ile sekizi çarpalım. sekiz kere yedi elli altı. elli altının altısı. Elde var beş. sekiz kere bir sekiz, beş daha on üç. Bölen sayı ile bölümü çarptık. Bulduğumuz sonuç bölünen sayı. Bir bölme işleminde kalan sıfır ise bölme işlemi kalansız bölme işlemidir. Bu yaptığımız bölme işlemi de yine kalansız bir bölme işlemidir. dört yüz kırk altıyı yediye bölüyoruz. Yüzler basamağından başladık. Yüzler basamağında dört rakamı var. dördün içinde yedi yok. kırk dördün içinde yedi altı defa. altı kere yedi kırk iki. Çıkartma işlemi yapıyoruz. dörtten iki çıktı, iki kaldı. dörtten dört çıktı, sıfır kaldı. altıyı aşağı indirdik. yirmi altının içinde yedi. üç defa. üç kere yedi yirmi bir. altıdan bir çıktı, beş kaldı. ikiden iki çıktı, sıfır kaldı. Bu bölme işlemi kalanlı bölme işlemi. Bir bölme işleminde kalan bölenden her zaman küçüktür.
İşlem kontrolünü yapalım. Bölünen sayı, bölen sayı, bölüm, kalan. Bölümle bölen sayıyı önce çarpıyoruz. altmış üç ile yediyi çarptık. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin biri elde var iki. yedi kere altı kırk iki. iki daha kırk dört. Bulduğumuz sonuca kalanı ekliyoruz. dört yüz kırk bir. beş ile topladık. beş bir daha altı. dördü aşağı indirdik. dört yüz kırk altı. Yaptığımız işlem doğru. üç yüz otuz sekizi on beşe bölüyoruz. üçün içinde on beş yok. otuz üçün içinde on beş iki defa. iki kere beş on. Elde var bir. iki kere bir iki. bir de elde üç. üçten sıfır çıktı, üç kaldı. üçten üç çıktı, sıfır kaldı. sekizi aşağı indirdik. otuz sekizin içinde on beş iki defa. iki kere beş on. iki kere bir iki, bir de elde üç. Çıkartma işlemi sekizden sıfır çıktı, sekiz kaldı. üçten, üçten üç çıktı, sıfır kaldı. Kalanlı bölme işlemi. Kontrolünü yapabilmek için bölenle bölümü çarpıyoruz. yirmi iki ile on beşi çarptık. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere iki on. Bir de elde on bir. bir kere iki iki. bir kere iki iki. Toplama işlemi sıfır. iki bir daha üç. iki bir daha üç. üç yüz otuza kalanı ekliyoruz. üç yüz otuz artı sekiz eşittir üç yüz otuz sekiz. Kalan sayı bölen sayıdan daima küçüktür. Bölme işleminde bölümün basamak sayısını işlem yapmadan nasıl belirleriz? İlk örneği inceleyelim. yetmiş üçü üçe bölüyoruz. Onlar basamağında yedi rakamı var. yedi üçten büyüktür. yedi üçten büyük olduğundan bölüm iki basamaklıdır. kırk altı bölü altı. kırk altı sayısı iki basamaklı bir sayı. Onlar basamağında dört rakamı var. dört altıdan küçüktür.
dört altıdan küçük olduğu için bölüm bir basamaklıdır. Bölünen sayı beş yüz yirmi altı, bölen sayı beş. Bölümün kaç basamaklı olduğunu bulabilmek için bölünen sayının yüzler basamağına bakıyoruz. Yüzler basamağında beş rakamı var. beş, beşe eşittir. beş eşittir beş. beş beşe eşit olduğu için bölüm üç basamaklıdır. Bölme işlemlerinde bölümün kaç basamaklı olduğunu işlem yapmadan belirliyoruz. üç basamaklı sayıyı iki basamaklı sayıya bölüyoruz. Burada iki yüz otuz iki sayısının yüzler basamağındaki iki, iki küçüktür on dörtten. iki on dörtten küçük olduğu için bu bölme işleminde bölümün basamak sayısı iki basamaklıdır. Diğer örnek dört yüz yirmi dördü on yediye bölüyoruz. dört yüz yirmi dört sayısının yüzler basamağı dört, bölen sayı on yedi. dört on yediden küçük olduğu için bu bölme işleminde bölümün basamak sayısı yine iki basamaklıdır. beş yüz kırk ikiyi elli bire böldüğümüz zaman bölümün basamak sayısını bulabilmek için bölünen sayının yüzler basamağı beş, bölen sayı elli bir, beş elli birden küçüktür. Yine bu bölme işleminde de bölümün basamak sayısı iki basamaklıdır. sekiz yüz on iki bölü yirmi yedi bölümün basamak sayısını bulabilmek için yüzler basamağında sekiz rakamı var. Bölen sayı yirmi yedi. sekiz yirmi yediden küçüktür. sekiz yirmi yediden küçük olduğu için bu bölme işleminde bölümün basamak sayısı iki basamaklıdır. sekiz yirmi yediden küçük olduğu için bu bölme işleminde bölümün basamak sayısı iki basamaklıdır. altı yüz iki bölü on beş, yüzler basamağında altı, bölen sayı on beş, altı on beşten küçüktür. Bu bölme işleminde de bölümün basamak sayısı iki basamaklıdır. altı yüz altmış sekiz bölü on dokuz, yüzler basamağında altı rakamı var. Bölen sayı on dokuz, altı on dokuzdan küçüktür. Bölme işleminde bölümün basamak sayısı iki basamaklıdır. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle bölme işlemi konusuyla ilgili alıştırmalar yaptık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.